Nohudu bunlar. Fasulyesi de var, nohudu da var, yayla malı, yüksek şey. Giden seneden beri aynı fiyata satıyoruz yani farklı bir şey değil. Bu sene de aynı. Şu anda Kozan'a gönderiyorum bunları. Kozan'da almak isteyen arkadaşlarımın ticaret olarak dükkanlarını şey yapsınlar. Bunlar bu nohut.
Bak.
Fasulyesi de var.
Tufanbeyli yerli nohudu abi.
Yerli nohudu bunlar.
Fasulyesi de var.
Fasulyesi de var.
Kozan'da satacağız Allah izin verirse bunu.
Arkadaşlarıma toplam verdim. Orada şeyde satacaklar. Kozan'da satacaklar.
Yeri
Ticaret olarak.
Sağmen.
Belediye petrol karşısı, Samen Ticaret, Mevlana Pazarı, Hazret Suat Veteriner Ali Demir'in karşısında nohut fasulye Mevlana Pazarı'nda satılacak Allah izin verirse.
Tufanbeyli'nin aroması yüksek, pişimi güzel.
Güzel. Her şeyi pişirimi de güzel. Her şeyi
Özellikle fasulye kabuk da atmıyor değil mi abi?
yok. Evet. Daha yeni.
O garantili yani.
Arabanın içinde onu da istersen bir çekelim.
Onu da arabanın içinde.
Tamam abi onu da orada çekeriz.
Arabanın içinde onu da toplam verdik.
Nohut da mı kabuk atmıyor?
Evet, çok güzel pişirimi var. Pişirdim, denedim, yedim.
Yerli Tufanbeyli nohudu yani. He.
Numaramızı da söyleyelim. 0535 363 14 23.
İsteyen
36 656 47 65.
Giden sene yetiştiremedim ben. Yani
bekliyoruz.